Kesin yaparım dedik ve yılbaşı ağacı, yıldız, melek ve Noel Baba yapacağız. Makromeden başlıyoruz. Gerekli olan malzemelerimiz: ince bir tel, pense olabilir. Ben de şöyle küçük bir kerpeten vardı, onu kullanacağım. Makas, boncuk ve tabii ki makrome ipi. Şununla küçük bir yuvarlak yapıyorum. Penseyle kestik. İçinden geçirdim. Boyutunu ayarladım. Düğüm atacağım için bir işaret parmağından bir tırnak boyu kadar daha fazlasını bıraktım ve kesiyorum. Boyum bu olacak. İkiye katladım. İçinden ikiye katlanmış haliyle geçiyorum ve şu iki tane ipi de arkada oluşan yuvarlağın içinden geçiriyorum. İşte sadece ve sadece bu kadar. Çektiğim zaman bu zaten artık sabitlenmiş bir düğüm haline gelmiş oluyor. Ölçümü yuvarlağın yarısı olacakmış gibi ayarlıyorum. Toplam beş tane düğümüm var. Bu beş düğüm benim için yeterli. Şimdi ne yapıyoruz? Bunlar burgulu ipler olduğundan dolayı ikiye ayırıyorum. Önce burgusunu açıyorum. Küçük bir tarak. Biraz çevirelim. Arkasından da yapalım. Sakallarımız hazır. Gözünüzü rahatsız eden küçük ipleri de toparlayabilirsiniz. Şimdi ikinci etap. Bir tane mumlu ip alalım. Bir boncuk geçirelim içinden. Bunu tam ortasına gelecek şekilde düğüm atıyorum. İpin fazlalığını kestik. Sakalları birleştirdik. Boncuğumuzu geçirdim. Kerpetenle artık sabitliyorum. Boncuğum ortada kaldı. İpimi kesiyorum yine. Yukarıdan da düğüm atıyoruz. Şimdilik bu ipi bırakacağım. Bunlar sakalları. Bu arada benim ipim dört milimetre gibi olduğu için biraz daha pot duruyor. Eğer siz daha küçük ip kullanırsanız bu düğümler birbirine daha sıkışık duracak. Şimdi gelelim şapkasına. Tam bir üçgen olacak gibi kapattım burayı. Böylece Noel babamız da oldu. Melek yapıyoruz. Bir ipi aldım. İkiye katladım. Boyutu sizin hayalinizdeki melek kadar. Ben yine bir avuç içi kadar yapıyorum. Bir ip daha alıyorum. Bu ne kadar? Bunun Hmm, yarısından biraz daha fazla uzunlukta. Kestiğimi alta koydum. Sonra bunu aynı düğümü buradan geçirdim. Aynı mesafede başka bir ip aldım. Bunu da tam tersinden geçirdim. Yuvarlak kısım buraya denk geldi. Buradan geçirdim. Bir sağdan bir soldan. İyice sıkıştırıyorum bunları. Şimdi kolların uzun kısımlarını kestim. Ve yine burgularımı açıyorum. Dışarıda kalan bütün uzun iplerin burgusunu açtım. Peki şimdi ne yapıyoruz? Tarıyoruz. Şimdi eşit olmayan yerleri oval kesiyorum. İpimi biraz daha sıkıştırıyorum. Bu birinci meleğim. Dilerseniz buraya bir tane boncuk koyabilirsiniz. O da kafası olmuş olur. Burası da gövdesi olur. Şimdilik ben bunu bu şekilde bırakıyorum. Ve diğer işime geçiyorum. Yine ince telim var. Yine istediğim gibi bir yuvarlak elde ediyorum. İstediğim boyutta. Telimi kesiyorum. Bu arada bu halkalar normalde satılıyor. Özellikle anahtarlık yapımında çok kullanılıyor. Halkamızı yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Yine aynı yöntemle devam ediyorum. Halkamızın ilk etabını tamamladık. dokuz tane düğüm oldu bu halkaya göre. Dediğim gibi halkanızın büyüklüğüne göre düğümlerinizin sayısı değişecek. İlk defa makrome örecekler için kısa bir bilgi. iki tane düğümün olduğu dört tane ipi tutuyorum. Sağdaki ipi kenara alıyorum. E, orta ikisinin üstünden geçiriyorum. En soldakini geçirdiğimin üstüne atıp en sağdakinin boşluğundan çekiyorum. Şimdi tam tersini yapıyorum. Soldakini attım ikisinin üstüne. Sağdakini, en sağdakini attığımın üstüne koydum ve en soldakinin altındaki boşluktan alttan doğru geçirdim ve çektim. Böylece bir düğüm oluştu. Bunu şimdi bütün sıralarda yapıyoruz. Ek bilgi, makrome genellikle çift rakam olur. <laughs> Çünkü ikişer ikişer gidersiniz düğüm için. Ben de bir tane ekledim. Yani on tane oldu. Halkamızı düğümlerini attık. Sonra kare düğümümüzü attık. Sonra her bir kareyi üçgen yapacağız. Yöntemimiz En sağdakini alıyorum. Diğerlerinin üstüne koyuyorum. Hemen bitişiğindekini alttan üstteki boşluktan geçiriyorum ve ipi çekiyorum. Her bir geçirmeden iki tane oluyor. Bir tanesini yaptım. Sonra karenin diğer tarafındaki, yani en soldakini üste geçirdim. Bitişindekini alttan üstteki boşluğa attım ve çektim. İki tane. Sonra iç kısımlarda ipim kaldı. Bunları da fark etmez hangisini hangisinin üstünden geçirdiğiniz, birisini diğerinin üstünden geçirip alttaki boşluktan atıyorum ve çekiyorum. Böylece şöyle minik bir üçgenim oluyor. Bunu diğerlerine de yapıyorum. Bizim yıldızımız bu şekilde oldu. İp sayımıza bağlı olarak üçgenlerimizin sayısı değişiyor. Şimdi ne yapacağız? İlk başta yine burgularımızı açacağız. Hepsini de daha sonra da tarayacağız ve e, verevine keseceğiz. Bu şekilde yıldızımızı da tamamlamış olduk. Dördüncü projemize geçiyoruz. Çam ağacı yapacağız. Önce elimizden biraz daha büyük olacak kadar makrome ipimi ayarladım. Sonra şöyle kısadan başlayacağım. Yavaşça uzuna doğru gideceğim. Çünkü verevine keseceğiz çam ağacı olması için iplerimizi. Bunları teker teker kesiyorum. İplerimi kestim. Boyutlar bu şekilde. Şimdi iplerimi bağlıyorum. Bir alttan geçireceğim, bir üstten. Kestiğim ipi ikiye katladım. Ortadaki ipin üstünden geçirdim. Boşluktan çekiyorum. Bunun yönü önemli değil. Bir sağdan bir de soldan. Önce alttan geçirmiştim. Şimdi üstten geçireceğim.
Böylece çam ağacımızın da sonuna geldik. on iki tane düğüm oldu. Yine ipinizin boyuna göre düğümler değişebilir. Son aşamada bir boncuk takacağız. Burada mesela şu yeşil boncuğu takabiliriz. Şöyle küçük bir süs yapmış olalım. Arkasından da tarıyorum çünkü son dokunuşumu yapacağım artık. Ve böylece yılbaşı ağacımız hazır. Şimdi bunu sabitlemek için e, saç spreyi sıkacağım üstüne. Çünkü astığımız zaman bunlar aşağıya doğru eğilebilirler. Ben düz durmasını istiyorum. Bir süre bunu kenarda bekletirseniz o biraz daha donar. Bu arada iplerini çıkarma, tarama işlemini yapmazsanız bu şekilde de bir ağaç yapılabiliyor. Bunda yine fazlasını ipini kestiğiniz zaman bu şekilde duruyor. Tercihe göre bu şekilde ağaç kullanılabilir. Tabii ki bunu biraz daha kenarını yontmamız lazım. Bir diğer ağacımız. Önce e, nereye kadar renk vereceğimi bir kalem yardımıyla cetveli koydum ve işaretledim. Şimdi iplerimden bir tanesini alıyorum. En üstte yeşil koyacağım. İpimi düzelttim. Yeşil ipimi U haline getirdim. İpin e, uç kısmını bir tarafına tutuyorum. Sonra şu şekle getirdim. Ve U'nun kıvrım yerinden sarmaya başlıyorum. Yeşil ipimizi yaptık. Kırmızı ile devam ediyorum. Burada iki tane işaretli noktamız var. Bunlardan bir tanesine biraz daha, yani işaretlediğim noktadan daha fazla kalacak gibi kırmızı ipimin ucunu koyuyorum. Tuttum. Bir U oluşturdum ve U'nun yuvarlak kısmının tersindeki yerden ipi sarmaya başlıyorum. Şimdi işaretlediğim noktaya geldim. Böylece ikinci halkamı oluşturdum gökkuşağında. Şimdi bu ikinci e, düğümde bu U'nun boşta kalan ucunu çekiyorum. Şöyle göstereyim. Çektiğim zaman zaten burası kilitlenecek. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra sadece birbirine kilitleyerek e, başladığımız yeri sabitliyoruz. Üçüncü katımıza geçtik. Yine işaretli yerlerimizden bu sefer beyaz örüyorum. Şimdi gökkuşağımın e, püsküllerini yapacağım. Bunun için yine e, önce burgularını açıyorum. Sonrasında da tarıyorum.
Şimdi de makromeden Noel Baba yapıyoruz. Yine e, yapacağınız büyüklüğe göre makrome iplerini kesiyorsunuz. Tercihen bu ana hattaki makrome ipleri kalın olursa daha iyi olur. E, çünkü daha formu, e, havalı bir form veriyor. Ben bunların boyutlarını kendi isteğime göre yaptım. Daha minimal çalışacağım. Çünkü biz bunu yılbaşı ağacında kullanacağız. Şimdi üç tane boy kestim ben. Bunlar için kırpıkları kullandım. Herhangi bir bobini açmadım. Bunları üst üste getiriyorum. Farklı boyuttalar. Sadece en dışarıdaki en uzun olacak. Mesela şu daha uzun aslında. Bunu da dışarı koyabilirim. Çünkü bu Noel Baba'nın şapkasının püskülü haline gelecek. Bunları teker teker hepsini kırmızı iple sarıyorum. Önce bir cetvelle ne kadar alanı yapacağımı belirliyorum. Kalemle çiziyoruz. Sarma işlemim buraya kadar devam edecek. Sararken bir ucu dışarıda kalıyor. Yani tuttuğum final uç dışarıda kalıyor. U haline getiriyorum ve U halinde e, boşta bıraktığım yerden ipi dolamaya devam ediyorum. Evet, üç sıra kırmızı ipimizi geçtik. Şimdi bunları silikon tabancasıyla sabitleyeceğiz. Burası boşta kaldı. Geri kalan beş tane kırmızı ipin geçtiği yeri bağlıyorum. Keten ip seçmenizi öneriyorum. Çünkü diğer makramenin orijinal ipiyle aynı renkte olacak. Noel Babamızın şapkasını yaptık. Sonra buraya kafa kısmını yaptık. Püsküllerini taradık. Şimdi ise bıyıklarını yapacağız. Bunun için yine ben kırpık parçalardan birkaç tanesini bir araya getirdim. Şimdi bunların tam ortasına gelecek şekilde jütle bağlıyorum. Burgumuzu açıyoruz ve yine tarıyoruz. Fazlalıklarımı kesiyorum. Bıyıklarımız hazır. Şimdi son aşamayı yapıyoruz. Bıyığımızı ve burnumuzu gözlerin ortasına burun gelecek şekilde yapıştırıyorum. Ve artık finale geldik. Bunları sabitleme, son bir rötuş tarıyorum. Şimdi spreyliyoruz. Hazır.